Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, İslam ilmihalinin bugünkü konusu temizlik. İslam dininin çok önem verdiği konulardan birisi de temizliktir. Kur'an-ı Kerim'de temizliğe riayet eden Müslümanlar övülmüş ve Allah'ın sevgisini kazanacakları bildirilmiştir. Namazın sahih olabilmesi için de beden, elbise ve namaz kılınacak yerin temiz olması şart koşulmuştur. Çevremizi kirletmemek, daima temiz tutmak da dini görevlerimiz arasındadır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, çevrenizi temizleyiniz buyurarak çevrenin de temiz tutulması konusuna dikkat çekmiştir. Namaz kılan kimsenin abdest alması farzdır. Abdest ise arınmaktır. Allah'ın her emrinde olduğu gibi abdestte de nice hikmetler, sağlık açısından da pek çok faydalar vardır. Dinimiz dış temizliğe olduğu gibi iç temizliğe de özen gösterilmesini istemiştir. Müslümanın dışı temiz olduğu gibi kalbi ve ruhu da temiz olmalıdır. Organlarımızı maddi kirlerden temizlerken aynı zamanda manevi kirlerden, yani kalbimizi ve ruhumuzu her türlü kötü duygu ve düşüncelerden arındırmalıyız. Böylece Allah'ın sevgisini ve cennetini kazanmış oluruz. Temizliğin çeşitleri. Temizlik iki türlüdür. Bir, hadesten taharet. Bazı ibadetleri yapmamıza mani olan hükmü pisliğe hades, bu pislikten temizlenmeye de hadesten taharet denir. İkincisi, necasetten taharet. Pis olan şeye necaset, bundan temizlenmeyi de necasetten taharet olarak nitelendirebiliriz. Namazın sahih olabilmesi için beden, elbise ve namaz kılınacak yerin temiz olması şarttır. Bu nedenle Müslüman bedeninin, elbisesinin ve namaz kılacağı yerin temiz olmasına son derece dikkat etmelidir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.